Ev hanımı olan bir hanımefendi yıllarca çok zorlu şartlarda biriktirmiş olduğu elinde bir kıymeti vardı. Bizi tanıdıktan sonra bize teslim etti. İncek'te yapmış olduğumuz bir projede kendisine biz bu projenin çok başarılı olacağını, kısa zaman içerisinde çok yüksek kazançlar elde edeceğimizi kendisine söyledik. O da bize güvendi sağ olsun. Binanın bitmemiş olmasına rağmen bile yirmi ay içerisinde ablamızın bize vermiş olduğu paranın yaklaşık altı katı gibi bir kazancı ablamıza sağladık. Biz arsa tapularıyla birlikte veriyoruz. Ablamız da bu güvenle arsasını da almış olmasıyla, bize güvenmesiyle beraber yüksek bir kazancı elde etti. Bizimle tekrar başka projelerde devam etmek istedi. Farklı bir projemizde üç farklı noktada yatırıma teşvik ettik. O projemiz de hızla devam ediyor. Ablamızla ilişkilerimiz gayet her şey yolunda. Prensibimiz yatırımcılarımıza kısa zaman içerisinde paralar kazandırmak, geleceklerini kurmaları noktasında bizim de katkımız olursa biz bu olaydan çok mutlu olacağız.